Eğer sana gelen ilimden sonra onların hevasına uyacak olursan, مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Allah'tan sana ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Biz ahirette kim kimin bize dost olmasını istiyoruz? Allah'ın bize dost ve yardımcı olmasını istiyoruz ki hesabımızı kolay bir şekilde verebilelim diye. Allah bize dost ve yardımcı olmazsa bizi kim kurtaracak kardeşler? İsa'ya Allah diyen kişiyi İsa Aleyhisselam kurtarabilir mi? Şirk koşmuş. O insana İsa, İsa Aleyhisselam <clears throat> ya da başka hiçbir peygamber hiçbir fayda sağlayamaz. Şirk koşmuş bir adama hiçbir peygamberin faydası olmaz. Kurtulamazsın, mümkün değil. Şimdi ben sana ilim verdim diyor. Ben sana vahiy verdim, Kur'an'ı verdim ve sana hidayet verdim diyor Allah'ımız Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a. Ve bir tehditte bulunuyor. Eğer sen sana verdiğim bu kadar nimetten sonra onların hevalarına uyarsan, onlar beni sevsin, onlar bana daha bir yakınlık göstersin diye onların hevalarına uyarsan, ahirette ben senin ne dostun olurum ne de yardımcın olurum diyor. Efendimiz Aleyhisselam'a ikaz ediyor kardeşler, uyarıyor. Dünyada en sevdiği insanı böyle uyaran Allah seni beni ne yapar? O yılbaşını kutlayanları ne yapar? Canus'un yeni yılını kutluyorum, yeni doğumunu kutluyorum diyenleri ne yapar? Çam ağacı, evine çam ağacı koymuş Müslümanı ne yapar? Müslüman adam evine çam ağacı koymuş, poz veriyor. Sen nasıl Müslümansın ya? Utanmıyor musun? Arkanda bir tanrı var, farkında mısın? Roma'nın tanrısını nasıl koyarsın? Sen hani şirk koşmayacaktın? Allah'ın peygamberine söz verdin. Ey Allah'ın Resulü, sana biat ediyorum. İlahımın tek bir ilah olduğunu kabul ediyorum. Yanına hiç kimseyi koymayacağım. Sen de dahil. Dedim mi demedim mi? Şirk koşmayacağım dedim mi demedim mi? Ben Müslümanım diyen bir adam biat etmiş demektir. E kalktın arka tarafına çam ağacını koydun. Utanmıyor musun? Böyle Müslümanlık olmaz. Din ile alay edersen, münafıklık yaparsan, çok ciddi tehdit var. Şok mesajı var şimdi, onu okuyacağım. Öyle kapatacağım. Hidayet mesajlarıma alıştınız. Keyifle o hocayı izlemişler, hidayet ermişler. Keyif mesajlarına alıştınız. Şok mesajı geliyor şimdi. Şok. Bunu da okumam lazım. Bizde gizli kapaklı iş yok. Eleştiriyi de okurum, şoku da okurum. Şimdi şoku okuyacağım. Alay edersen din ile, münafıklık yaparsan, ikiyüzlülük yaparsan bak ne oluyor. Selamun aleyküm hocam. Üç gün önce annemin dayısı vefat etti. Onu gömdüklerin günün sabahı toprak üzerinde cesedini bulmuşlar. Anasının dayısı vefat ediyor. Gömüyorlar gece. Sabahleyin bir bakıyorlar ceset toprak üstünde. Yaşandı mı bunlar daha önce? Bu ülkede de dünyada da çok nadir bir durumdur ama yaşanmıştır. Muhammed Aleyhisselam zamanında bile yaşandı. Efendimiz Aleyhisselam zamanında müşrikler bir plan yaptılar. Muhammed'i aşağılamak için, etrafındaki inananları aldatmak için bir plan yapalım. Ne yapalım? Bir Hristiyanla anlaşalım. Hristiyan Muhammed'in sohbet meclislerinde bulunsun ve inandığını söylesin.
Daha sonra da onlarla alay edip inanmadığını ve yanlış olduklarını söylesin. Bu şekilde etrafındaki birkaç kişiyi kandırmış oluruz. Onlar da inanmaktan vazgeçerler ve Muhammed'i terk ederler. Plan bu. Hristiyanla anlaştılar, ödemeyi yaptılar. Hristiyan geldi Efendimiz Aleyhisselam'ın meclisine. Birkaç hafta bulundu, birkaç ayet ezberledi. Ayetleri okudu, iman ettiğini söyledi. Çok samimi olduğu izlenimini verdi. Daha sonra dedi ki ben bu dinden vazgeçiyorum çünkü bu din sahte. Tekrar eski dinime, üç tanrıcılığa dönüyorum dedi. Gel zaman git zaman birkaç ay sonra Hristiyanın bu dinden ayrılan kişinin öldüğü haberi Efendimiz Aleyhisselam'a ulaştırıldı. Peygamberimiz ne buyurdu biliyor musunuz? Övgüler ve selam Efendime olsun. O kişiyi toprak kabul etmeyecek. Toprak onu içinden atacak. Bir gün sonra bir gittiler bir baktılar Hristiyan toprağın üstüne atılmış. Bakın bugün her tarafımızda Hristiyan mezarlıkları var. Hiçbir Hristiyan toprağın üstüne atılmıyor değil mi? Peki bu Hristiyan niye atılıyor? Çünkü alay etmek için girdi o meclise. Münafıklık yapmak için gel- geldi. Yani münafık ne demek? Müslümanların yanına gittiği zaman onlardan gibi görünüyor. Ama onlardan ayrıldığı zaman onlarla ve dinleriyle alay ediyor. İslam'la alay ediyor. Buna münafık denir. Hristiyan da bunu yaptı. Bunu yaptığı için çok ağır bir hareket bu. Allah, Allah'ın en sevmediği insanlar, münafıklar. Bakın Hristiyanlar cehennemde ikinci kattadır. Birinci katta Müslümanların büyük günahkarları, ikinci katta Hristiyanlar. Ama münafıklar ve müşrikler yedinci kattadır, en dipte. Bu kadar ağır bir durum. Allah'ın en sevmediği düşmanları, münafıklar. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki toprak onu kabul etmeyecek, atacak. Bakınca müşrikler ve Hristiyanlar bu adam toprak üstüne atılmış. Ne dediler müşrikler? Bunu Muhammed'in adamları gece gelmiştir. Sırf peygamberleri yanlış söz söylemesin izlenimi vermek için sözü altta kalmasın diye gece kazmışlardır, bunu üste çıkartmış bırakmışlardır. Dediler, başına nöbetçi dikin ve toprağı daha derine kazın. Kabri daha derine kazın dediler. Kabri derin kazdılar. Başına da bir nöbetçi diktiler. Sabahleyin bir geldiler, bir baktılar. Yine ceset kabrin üstünde. Toprak yine üste atmış. Allahü Teala anlık, onun için anlıktır. Tıpkı Süleyman Aleyhisselam'ın veziri Asaf'ın göz açıp kapamaktan daha kısa bir zaman içinde Belkıs'ın tahtını başka bir ülkeden Süleyman Aleyhisselam'ın sarayına ışınlaması gibi. Cinnin bir tanesi dedi ki ben sana onu göz açıp kapatmandan daha önce getirebilirim dedi cin. Süleyman Aleyhisselam dedi ki o olmaz, daha hızlı gelecek. Daha hızlı gelecek o bana dedi. Asaf bir dua etti. Tak, taht hemen yanında. Belkıs'ın tahtı yanında. Aynı bunun gibi göz açıp kapayıncaya kadar Allahü Teala onun kabrini aldı, onun cesedini aldı, toprağın üstüne koydu.
Neden bu? Çünkü alay etti. Allah'ın diniyle alay edersen, münafıklık yaparsan, Müslümanların yanında onlar gibi, onlardan gibi ama ayrıldığı anda Müslümanların dinini, kitabını aşağılayan hareketlerde bulunursan, cesedin bir sabah kalktığında aile bireylerin cesedini toprağın üstünde görebilir. Dikkat et. Ülkemizde de dünyada da bunun örnekleri vardır. Tıpkı Muhammed Aleyhisselam zamanında olduğu gibi. E, mesajı bitireyim. Gömdükleri günün sabahı toprak üzerinde cesedini bulmuşlar. Sonra bir daha gömmüşler. Ertesi gün gene toprak atmış. Bu yaşanmış bir olay. Daha yeni. iki üç hafta önce geldi bu mesaj bana. Sonra belediye gelmiş, toprak üstüne beton dökmüş hocam. Toprak devamlı adama atınca belediye geliyor, ne yapıyor? Beton döküyor. Benim mahallemde bir esnaf kardeşim var. Sevmediği bir komşusu var. O komşuyla görüştüğü zaman komşusu gıybeti, dedikoduyu çok seven bir adam olduğu için esnaf arkadaşım da diyor ki buna, seni diyor toprak kabul etmeyecek, beton atacaklar üstüne Ahmet abi diyor. İsmini değiştirdim şimdi. Senin üstüne diyor beton atacaklar diyor, onunla alay ediyor. Bu var mı? Vallahi var. İşte yaşanmış olay. Belediye geliyor. Hemen iki gün sonra belediyeye telefon açıyorlar. Belediye geliyor, toprağın üstüne beton atıyor. Bu sefer toprak atamıyor. Ceset betonla toprak arasında sıkışıyor. Üstü atamıyor. Hocam biz ne yapmamız lazım? Ne okuyalım? Ailem kötü durumda. Öyle ağlıyorlar. Bu kitabı bütün aile biner defa okusa, her hafta biner defa bu kitabı okusa, Allah'ın diniyle alay ettiğin zaman hiç kim, peygamber bile olsa, bak Muhammed Aleyhisselam gelse, affolması için dua etse, kurtaramaz. Peygamberler bile kurtaramaz. Bu dinle alay etmeyeceksin. En büyük çarpılmış olanlar bu dinle, bu Kur'an'la ve Kur'an'ın peygamberiyle alay edenlerdir. Çarpılıyorlar. Hem dünya hayatlarında bunu görüyorsun. Ahirette zaten çok daha şiddet, dehşetli bir şekilde göreceğiz bunu. Dünya hayatında, daha dünyadayken çarpılıyorlar. Çok fena şeylere muhatap oluyorlar. İşte böyle olduğu gibi. Siz bu kişi için hiçbir şey yapamazsınız. Eğer son nefesinden önce İslam'la vefat ettiğine dair bir işaretiniz varsa, yani şehadet getirdiyse Kur'an okuyun. Ne olursa olsun arkasından Kur'an okuyun. Sevabını Allahü Teala ölüye ulaştırır. Dört hak mezhepte de bu fetva geçerlidir. Dirinin ölüye faydası arkasından yapılan dua ve istiğfar iledir diyor Muhammed Aleyhisselam. Fakat eğer şehadet getiremediyse, imansız öldüyse, ki işaretler çok açık. Ben böyle bir akrabam falan olsa cenazesine gitmem. Bir sonraki gün falan beni çağırsalar gel hocam bir Kur'an oku falan gitmem. Mümkün değil gitmem. Zaten ağzından İslam'a dair herhangi bir alay falan görsem, öldüğü zaman beni çağırıyorlar, şu akraban öldü, ben gitmem. Kardeşim çok e, çok davetim var, oralara gitmem lazım, buraya gitmem lazım, sohbetim var falan diyorum, geçiştiriyorum. Ama bu senin akraban falan diyorlar. İslam'la alay eden birisi benim akrabam değil. Allahü Teala Nuh Aleyhisselam'a ne dedi? O senin oğlun değil.
Bakın aynı hanımdan, aynı anneden o çocuğu dünyaya geliyor. Allahü Teala diyor ki o senin oğlun değil. Çünkü İslam'ı inkar etti. Seni inkar etti. Babasının peygamberlerini inkar ettiği zaman aileden ayrılıyor. Miras bile düşmüyor o çocuğa. Miras alamaz. Böyle birileri var mı bu dünyada? Var. Var mı bu ülkede? Var. Böyle olmamak için Allah'ın diniyle alay etme. Senin bulunduğun mecliste birisi Allah'ın diniyle alay ettiği zaman sakın gülme. Tepki koy. Ya o adamı sustur ya da meclisten ayrıl. Gücün yetmiyorsa meclisten ayrıl. Ayrılmazsan aynı çarpılma olayına sen de düşer olabilirsin. Allah bizi muhafaza etsin kardeşler. Amin ya mu'in.